Zombie Apocalypse.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yusuf Hamza ile birlikte kendi hesabımda Brawl Pass'ı fullleyecektim arkadaşlar. Görevlerim vardı ama son ikide bir kutu olmadığı için, rozet paketi olduğu için şimdilik bunları videoda fulllemek istemedim. Bir sürü kutumuz var burada.
Sen karakterini aldın mı?
İnşallah karakter çıkar diyoruz. Yeni bir de ha?
Sen Yanımda yakan karakter geldi.
Ha, bu arada bir tane de aksesuar gelmiş arkadaşlar.
Bak bak, bakın arkadaşlar kim geldi.
Evet, Amber gelmiş. İnşallah Amber çıkar. Şurada üç bin tane yıldız puanım var. İlk önce buradan iki tane mega kutu açacağım. Ondan sonra Brawl Pass'taki kutulara devam edeceğiz arkadaşlar.
Önce ben açayım ama azıcık beni itsene.
Bu arada arkadaşlar bu videoda da hatırlatıyorum. Bir hesap çekilişi var. Brawl Stars Crow'lu hesap çekilişi diye videolarımızın arasında görürseniz orayı izleyin.
Baba. Azıcık beni buraya iter misin? Buraya iter misin baba?
Kanala abone olun, like atın, videoya katıldım yazın ve videoda size dört dakikalık bir video arkadaşlar.
Şey, ne söyleyeceğim?
Oradan
İter misin beni? Şuraya.
yapılması gerekenleri yapın ve çekilişe katılın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılımlarına başlıyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz.
Önce ben açacağım, önce ben açayım.
Yusuf Hamza bas bakalım. Bas bakalım. altı dedi.
Dur.
Aksesuar mı karakter mi? Bir tane aksesuar vardı çünkü yeni gelmiş.
Dur.
Direkt altı dedi.
Dur şu. Bir de, bir de, bir de, dur. Bir de, dur. Bir.
Kafadan bas bakayım Yusuf Hamza. Ya bir yeni, yeni gelen aksesuarı geldi direkt kafadan.
Ben açayım bunu da.
Aç bakalım. beş dedi bu sefer de.
Beşte de gelebiliyor değil mi bazen?
Çok nadir gelebiliyor ama şu anda vermedi. Tüh diyoruz. Bu arada arkadaşlar göstereyim size, oranlarım çok iyi. Yani bu oranlara karakter vermiyor. Bir aksesuar vardı işte yüzde iki oranı vardı. Direkt zaten ilk kutudan çıktı. Şimdi karakter Yusuf Hamza, ikisini de Yusuf Hamza açtı. Şimdi ben açıyorum. Büyük kutudan başlıyorum. Ya Allah Bismillah diyoruz. elli ikide de üç yazdı. Bir şey vermedi.
Üçte de gelebiliyor bazen değil mi karakter?
Savaş kutusunu açıyoruz. Bir şey vermedi.
Üçten birden Tera vermişti üçten.
Colette'nin rozetini açtık. Büyük kutu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya Allah Bismillah. elli dedi.
Evet arkadaşlar, bize büyük kutudan Tera gelmişti.
Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, Yusuf Hamza bir önceki videoda takipçi kutu açılımının serisinde bir arkadaşımıza tara çıkartmıştık. Ondan bahsediyor. Büyük kutu.
İçinde sen Üç dedi.
Ya Allah Bismillah dedik. yetmiş yedi dedi.
Gelebilir Gelebilir ya.
Gene gelmedi. Gene gelmedi. Aç bakalım Yusuf Hamza büyük kutuyu.
Hadi.
Aç büyük kutuyu.
Hadi. Hadi bir Colette'yi ver.
Aç.
Şu Colette'yi ver var ya.
Aç bakalım. altmış bir dedi. bir yazdı. Şaka gibi. Büyük kutudan bir yazdı.
Şaka gibi. Şaka gibi ya. Ne alaka şaka gibi.
Rozetimizi alalım. Mega kutuyu açıyoruz.
Şaka gibi.
Ya Allah bismillah diyoruz. Ver karakter artık, yeter ya. Yeter ya, şu hesabı bir karakter ver ya. Sana yazıklar olsun ya.
Bunu ver.
Şu rozeti de alalım. Aç büyük kutuyu, bas.
Hemen Miracle açayım.
Bas tam bas. Bas.
Ben şimdi ben açayım.
Bir mega kutuyu da sen açarsın. Ya Allah bismillah diyoruz.
Sen aç bunu.
doksan üç ya. Allah'ım karakter vermiyor ya. Ya bize karakter vermiyor ya.
Ben şimdi, şimdi görecek gününü.
Aç mega kutuyu. Hadi mega. Gene beş.
Oha çok para verdi. Sen de nesin?
üç yüz yirmi gold verdi.
Yuh sen de. üç yüz yirmi gold harca ya. Harca ya şunu ya. Gol harca ya. Bir de şuradan bir karakter ver ya.
Yani iki tane
Karakter.
kutumuz kaldı. Gene karakter vermeyecek mi?
Tamam.
otuz üç. Verecek bu sefer. Vallahi verecek, billahi verecek. Veriyor. Amber gönder. Ta Max geldi. Max. Max geldi be. Oo, sonunda karakter verdi benim hesabıma be. Of be.
Max.
Max verdi be. Sonunda be. Sonunda be. Neredesin ya?
Max şurada.
Sonunda karakter verdi be. Max verdi be.
Max Johnson oğlum.
Max adamsın be. Geldin bizi ziyaret ettin. Bir büyük kutu daha açabiliyormuşuz.
Ben şimdi ben.
Aç bakayım.
Hadi Cristiano Ronaldo.
altmış dokuz dedi. Bir şey vermedi. Şimdi bunu geç. Bakalım oranlarımız ne derecede oldu. Ya efsanevi oranımı düşürdü yani. Gizemli veriyor, efsanevi oranımı düşürüyor. Yok böyle bir şey ya.
Bak benimki benimki kaç? Sana söyleyeyim. Benimki doksan.
Evet. Bir mega kutu daha.
Bunu ben açayım. Ben.
Aç Yusuf Hamza. Gönder gelsin. beş dedi be.
Baba benimki doksan.
beş dedi be.
Bak benimki efsane, benim efsanem doksan bir.
Hı hı. Şimdi çıkanların hepsini Max'e verelim. Max abiye verelim.
Max.
Max abi. Max abi. Max abi. Max abi. Max abi. Max abi.
Ben ne?
Dur bekle.
Max'e ben vereyim.
Bas. Max abi. Max abi. Max abi. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bir saniye. Hop.
Baba şimdi benim hesabıma geçeyim mi?
Bir saniye. Şunu şöyle bir durduralım. Bir arkadaşlarımız sürekli istek atıyor. <clears throat>
Baba benim hesabıma geçelim lütfen.
Hı. Şunu da verelim.
Benim hesabıma geçelim.
Yusuf Hamza'nın da hesabında birkaç tane kutu biriktirmiş arkadaşlar.
Evet.
üç dört tane.
Evet onları da açalım.
Hemen hazır buradayken Yusuf Hamza'nın hesabına da geçelim. Hemen onları da açalım.
Baba bu yanlış hesap.
Yo ya evet, bu yanlış hesapmış, dur. Şunları bir alalım.
Dur ama bunları biriktirdim birkaç tane.
Şurada ücretsiz de ne var? Bir ücretsiz kutumuz var. Bir şey vermedi.
Baba bak şu.
Yani şuraya bakalım, bir de bir şey var mı? Evet varmış. Aa, burada da üç tane kutu var.
Tamam açalım.
Aç bakalım. Hadi bas. Bir şey vermedi. Bas bir daha büyük kutuya. Bas. Dur. Bas bakayım. <laughs> Basamadın ya.
Niye basamıyorum onu anlamıyorum.
doksan bir dedi. iki yazdı, hiçbir şey vermedi. Bir savaş kutusu daha kaldı. Bunu da açalım. iki yazdı. Hiçbir şey vermedi.
İki tane gelebiliyor.
Hiçbir şey vermedi. Şimdi Yusuf Hamza'nın
Diğer hesabına geçelim.
diğer hesabına geçelim. Yusuf Hamza'nın diğer hesabı burada ekli değil arkadaşlar. O yüzden geçemiyoruz. Maalesef geçemiyoruz. Biz gördüğünüz gibi max çıkarttık. Yes be, sonunda hesabıma karakter verdi be. Yes be. Evet arkadaşlar.
E bir benimkini tabletten çekelim.
Bu tarz kutu çekilim, kutu açılımlarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, şöyle bir saniye dur bekle.
Dur şifresini aç şuna. Şifresini aç. İki.
Beğen, kanalımızı abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Baba, baba deme.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.